Halimi görürsün benim. <laughs>
Şimdi geliyor şarkı. Dur.
Hadi bakayım, sesim açık değil mi?
Her dediğimi sen yapacaksın, yoksa vermeyeceğim. Sen beni hala hak etmedikçe asla vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Toprak olsa da vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kıyamet kopsa vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Aşkından ölsen vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Şımarık şımarık davranırsan vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ağzından çıkanı kulağın duymazsa vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hmm, hmm, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ah oh ah oh hmm, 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 hmm. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kral benim vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Prens benim vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Taç benim vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Taht benim vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Cayır cayır yansan vermeyeceğim, vermeyeceğim. Alev alev tutuşsan vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hmm, hmm, vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Keyif benim vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Felekıl etles hmm, hmm, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Hmm, hmm, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hmm, hmm, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ah oh vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hmm, hmm, vermeyeceğim. Ah oh ah oh. Mübarek biri, teşekkür ediyorum. Evet, motor gelsin arkadaşlar, motor.
<laughs>
Evet, beğendin mi vermeyeceğimi?
Ajdar, eski günleri yad ettik.
Evet evet, beğendin mi?
<laughs> Çok beğendim. Resmimi büyütsene.
Dur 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 bir dakika.
<laughs> Ajdar Thomas'ı da al.
He? Bir şarkı daha, bir şarkı daha yapalım mı Burcu?
Birazdan yaparız. Thomas'ı da al, Thomas'ı.
Dur.
Thomas da gelsin başa. İyi mi?
Dur bir dakika, Thomas'ı alalım.
Beni büyütsene Ajdar. Göremiyorum kendimi.
Hayatım böyle oluyor. Bu Guest ya, P K değil bu. Guest'te böyle resimler ufak oluyor.
Ay, ne?
P K'da büyüyor.
Alo, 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 alo.
Ajdar. Hoş geldin.
Dansözüm benim, çok güzel kıvırdın canımın içi.
Thomas hoş geldin Thomas.
Ya ona o nasıl, o
Burcu.
Hoş bulduk.
nasıl bir kıvırmaktı, o nasıl bir sallamaktı, o nasıl bir göbek, o nasıl bir göttü.
Yok, eski formundayım.
İkinizin oynayışı var ya, paramparça etti beni canımın içi.
Eski,
Mübarek bir
Ay mübarek biri, mübarek biri.
Burcu,
eski formundayım.
Teşekkürler.
Eski formumda.
Burcu, Burcu.
<laughs>
Seni, seni starımızın o göbeğine kurban ederim seni Burcu.
Evet.
Yok yok, Burcu düzelecek Thomas. Burcu düzeliyor bugün, şimdi konuşacak, merak etme.
Düzelecek mi canımın içi? Bir problem kalmadı mı?
Ee, şimdi Burcu daha konuşsun, ondan sonra yorum yap.
Bugün her şeyi konuşacağım.
Thomas, Burcu şu an e, bazı şeyler açıklayacak e, ve Mehmet Sait'le olan konuşmaları da elimde zaten. E, önce o yapsın, ondan sonra ben birkaç şey söyleyeceğim.
Bir, canımın içi bir Ege Bey'i.
Biz Burcu'yla barışıyoruz. Biz Burcu'yla aramızdaki pürüzleri kaldırıyoruz.
Tamam, tamam. Şimdi bir, bir...
E, Burcu zaten, biz Burcu'yla eskiden, Thomas beni dinle, biz Burcu'yla zaten eskiden aynı programlara katılan iki arkadaşız.
Dostum tabii.
E, aynı programlara katıldık, e, birlikte şöhret olduk. E, şimdi Burcu evlendi tabii, arada bir e, yirmi yıl geçti.
Evet.
yirmi yıldan sonra dönüş yapıyor tekrar piyasaya. E, Burcu hoş geldin.
Evet.
Hoş bulduk canımın içi. Nasılsın eski dostum? Özlemişim seni.
Evet iyiyim iyi Burcucuğum. Şimdi sen geldin, skandalla geldin.
Ajda.
Geldiğin gibi bana birkaç iftiralar attın.
Ajda.
E, tabii Mehmet Sait seni yoldan çıkarmış.
Ya benim sesim gelmiyor mu? Gel. Bu ne ya?
Thomas bir şey diyor Ajdar.
Thomas, Thomas bizim konuşmamıza müsaade edecek misin Thomas?
Canımın içi duyuyor musun beni? Tamam, bir iki misafiri, pardon üç misafirim var. Onları da al konuşalım.
Hayır, şu an Burcu'nun o özür dilemesi olsun, ondan sonra alacağım.
Tamam canımın içi, özür dilesin.
Durun bir dakika.
Burcu.
Ajdar çok yakışıklısın.
Normalde biz seni de almayacaktık da biz seni sevdiğimiz için aldık Thomas.
Nasıl almıyorsun ya, ben olmadan olur mu?
Ya şimdi Burcu'nun anlatması gerekenler var. Bak sen engel oluyorsun.
Anlat Burcu, dinliyoruz.
Dur bir dakika şimdi.
Şimdi Ajdar, öncelikle
Ben Burcu'ya Burcu'ya soru sorarak ilerleyeceğiz. Ee, Burcu.
Tamam.
Bir dakika canım.
Burcu. Burcu.
canım.
Fazla kıvırma, fazla kıvırma. Sakin ol, relax.
Şimdi bak Burcu. Ee, Burcu ile biz e, aynı programlara katılan aslında e, iki arkadaşız. Aynı dönemde iki bin üç yılında Popstar'a katılarak şöhret olduk. Ben İstanbul'da, o İzmir'den.
Ha.
E, Medyapım bizi bir araya getirdi. Önce Serdar Ortaç'ın programına götürdü. Ardından da Seda Sayan'ın şovuna katıldık beraber biz defalarca e, Burcu'yla.
Evet.
Ee, şimdi Burcu İzmirli ve Mehmet Sait sanırım son bir haftadır onunla iletişime girerek bir para teklif etmiş ona. Ee, demiş ki Ajdar'a hakaret et, küfür et, e, onu rencide et, şöhretini ezi, ez, ben sana para yollayacağım demiş. Burcu da resmen onu kandırmış. Tamam tamam demiş. Geldi birkaç kelime öyle söyledi. Parasını aldı. Şimdi parasını aldıktan sonra Burcu benim arkadaşım zaten. Şimdi burada konuşacak. Konuş Burcu.
Ne kadar aldın kız zilli karı?
Tabii. Ajdar, her zaman arkandayım dostuz. Bugün gerçeklerin hepsini söyleyeceğim. Hiç canını sıkma, tamam mı?
Şimdi anlat canım, bekliyoruz.
Ben senin dağ gibi arkandayım.
Seni dinliyoruz şu an.
Şimdi benim bir tane
Burcu önce ne kadar para aldı zilli karı? Parayı söyle para.
Dur Thomas sen girme, ben söyleyeceğim.
dur önce sırayla anlatayım.
Ben sırayla gideceğim şimdi, dur.
Tamam etti aşkım tamam hadi.
Benim, benim bir tane ama sözümü kesmek yok.
Thomas araya girme.
Üç dakika konuştum, ikiniz de konuşmayacaksınız.
Sesin gelmiyor, senin sesin gelmiyor. Burcu yanaş.
Bir dakika, şimdi nasıl? İyi mi?
Biraz iyi yanaş, mikrofona yanaşarak konuş canım.
Bir dakika, kulaklığı mı taksak yoksa?
Hayır hayır, kulaklık değil, normal öyle konuş. Burada canlı yayında böyle konuşur, kulaklıkla konuşulmaz.
Konuş konuş. Ajdar konuş.
Şimdi nasıl? İyi mi şimdi?
Ya senin güzelliğin var zaten. Senin güzelliğini göstereceğiz. Sen önce konuşmalarını yap. beş dakika konuşmalarını yap.
Tamam.
Ondan sonra se, e, farklı bir formata geçeriz. Belki P K'ya geçeriz, büyütürsün.
Burcu bir şey bir
Büyütürüz senin
Tamam,
Burcu bir şey soracağım
P K'yı.
sesim geliyor mu?
sana. Duyuyor musun beni Burcu?
Duyuyorum Temiz.
Ajdar bir sinem kurmayı da alır mısın sultanım? Burcu ben sana önce bir soru soracağım.
Alalım.
Ege Bey'ini de al. Ege Bey otuz beş. Burcu sen kadınsın değil mi?
Tabii. Evet, kadınım.
Ajdar bu travesti değil.
Hayır, kadın bu Burcu. Dört dörtlük kız bu ya.
Merhabalar.
Sen bana söyledin bunun pipisi var dedin.
Canım Apple'ı da al.
Ne?
Hoş geldin Sinem.
Bu, bunun pipisi var dedin sanki öyle hatırlıyorum.
Thomas seni aşağı indiririm. Alçaklık yapma.
Burcu konuş Burcu.
<laughs> Konuşayım üç dakika, sözümü kesmek yok ama, tamam mı?
Buyurun.
Bak Thomas. Bak
Tamam.
Şimdi
cumartesi gününü unutma, seni mahvederim bak.
Tamam canımın içi tamam kurban oldum sustum.
Sakın Burcu'ya karışma bir daha.
şimdi beni şimdi arkadaşlar
Canım Apple'ı da al öyle Burcu Hanım öyle başlasın. Apple'ı da al öyle başlasın.
Evet Burcu. Burcu konuş canım.
şimdi e, Sait, Sait beni Azat Mask diye biriyle tanıştırdı, tamam mı?
Kim? Kimle?
Azat Mask diye birisiyle.
Nasıl mask?
Azat Mask diye birisiyle tanıştırdı.
He, Azat Mask diye birisiyle seni kim tanıştırdı? Mehmet Sait mi?
Mehmet Sait tanıştırdı.
Evet.
Ondan sonra biz e, özel uçağını yolladık.